Nereye gitti? He.
Ya ne istiyorsun benden?
Senin bu evden gitmeni istiyorum. Çünkü seni hiç sevmiyorum. Başıma belasın.
Nereye gidebileyim ki?
İstemiyorum seni.
Benim başka evim yok ki.
Defol git, istemiyorum işte. Pis çocuksun. Şuna bak. Baş belası.
Babam gelsin söyleyeceğim seni. Baba, bu kadın beni çok, bana çok işkence yapıyor.
Efendim oğlum?
Bana ev temizletiyor.
Oğlum bak anlıyorum seni tamam. Evin, e, annenden sonra eve bir yeni anne geldiği için biraz tedirginsin ama o öyle biri değil. Sana hiç zulmeder mi ya? Saçmalama oğlum ya.
Yapıyor baba, döv, dövdü beni, defalarca dövdü. Bak kollarım morardı.
Ya oğlum koşarken düşmüşsündür. Şimdi yalan atıp durma ya. Allah Allah.
Baba, baba niye inanmıyorsun bana?
Oğlum üniversite okumuş kadın lan. Manyak mısın seninle uğraşacak? İşi var gücü var. Saçmalama öyle şey olur mu ya?
Baba neden inanmıyorsun bana?
Oğlum bak diyorum ya sana bu çok önemli biri. Üniversite okumuş. Üniversite hem de birincilikle bitirmiş. Seninle niye uğraşsın oğlum? Okumuş, hali vakti yerinde. Hadi hadi.
Peki baba, peki. Sen de inanmadın bana.
Yalan yalan yalancılık yapma.
Ben gidiyorum bu evden. Gidiyorum.
Yalancılık yapma. Nereye gidiyorsun?
Git.
Gel buraya.
Gidiyorum.
Kızdırma beni, gel buraya.
Hay Allah ya. Niye böyle oldu ki bey? Kızma çocuğa kızma.
Baba da inanmıyor bana. Gideceğim karakola. Polis amcalara anlatacağım. Polis amca, kurtarın beni.
Nam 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 nam.
Ya sen nasıl bir kadınsın ya? Ya çocuğu nasıl döversin ya? Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun kızım sen?
Ya dövmedim ki ya. Bey yanlış anlıyorsun. Ben çok iyi davrandım ona ya. Hem bir şey olmaz ya. Böyle daha iyi oldu. Bak ev daha sessiz. Nam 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 nam.
Ya saçmalama, hala yemek yiyorsun. Beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun sen ya? Çocuğa baksana dışarıda ne hale geldi çocuğum ya. Allah Allah, nasıl böyle davranırsın benim çocuğuma sen? Ha? Nasıl davranırsın?
Ya bir şey yapmadım ki ben ona. Yanlış anlıyorsun ya. Allah.
Allah'ım ya Rabbim ya. Ya hala gevşek gevşek davranıyorsun ya. Sana ne yapacağımı bilmiyorum. Lan beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun ya?
Ya bey bir dur bir dakika bak yanlış anladım. Ben çocuğa iyi davrandım. O kendisi evden kaçtı. Annesini özlediği için böyle yapıyor.
Ya iyi davrandı da bu, evden mi kaçtı? Benim çocuğum yalan söylemez asla. Allah Allah, hem dövmüşsün çocuğa hem üste çıkıyorsun ya.
Ya dövmedim. Döverken gördün mü ki? Nereden biliyorsun ya?
Uf, sen de doğru söylüyorsun ya. Döverken görmedim ki. Her neyse onu boş ver. Çocuğu nasıl alacağız onu düşün hadi. Dırın dırın. Dırın dırın.
Bey bey telefonu çalıyor.
A- Alo? E, Ne?
Ne, mahkeme mi var? Nasıl olur ya? Çocuğun velay velayeti için mi? Nasıl? Tam, tamam geleceğim, tamam geleceğim. Yok avukat istemiyorum, kendimizi savunuruz. Avukat istemiyorum, tamam. Tamam sağ olun. Hanım, hanım karakol şeyden çağırıyorlar. Ç- mahkemeden çağırıyorlar bizi.
Niye ki?
Ya niye olacak çocuk için ya? Çocuğu dövdük diye mahkemeye vermişler bizi.
A- ya ama bir şey olmaz ya, gitmeyelim. Hem çocuk e, daha mutludur bizsiz.
Ya sen manyak mısın ya? Allah'ım yarabbim, hayatıma girdiğinden beri bir dert bitmedi hayatımda ya. Yürü, düş önüme. Gidiyoruz mahkemeye, yürü.
Ya of ya of.
Yürü.
Bıktım ya o çocuktan. Olmasa daha iyi.
Şu iş bitsin, sen de mahkemeye gideceğiz asıl. Sen de gideceğiz.
Ya bey ya of.
Yürü. Ne biçim kadın ya.
Tak tak.
Evet, bugün yirmi beşinci mahkememizde karşılarınızdayız. Yanımda hakimlerim var, aynı şekilde kararı biz vereceğiz. Bugün küçük oğlumuz Pratik'in evde şiddet görme olayını mahkememize taşıdık. Ve babası olan Oğuzhan Bey'i buraya karşımıza getirdik. Evet Oğuzhan Bey, suçlu olarak ilk olarak sizi dinlememiz gerekiyor. Buyurun olayı anlatın. Efendim şimdi şöyle anlatayım. Ben daha yeni evlendim. Geçen hafta evlendim. Oğlumu, oğlumu da hanımımla tanıştırmak için eve getirdim. Artık hani bizde yaşayacak, bu senin cici annen demek için. Yalnız e, işim çıktığı için evden dışarı çıkmam gerekti. Ve e, eşimle birlikte çocuğum evde kaldı efendim. He, yani zaten sevgili oğlumuz Pratik de bundan dolayı müzdarip olmuş. Kadınla kaldığında dayak yedi, burada yazıyor. Kağıtta yazıyor yani. Ama efendim gerçekten yani e, hanımım hiç öyle bir insan değildir. Hatta kendisi de birazdan soracağınız sorulara çok güzel cevap verecektir. Aynı zamanda kendisi üniversite mezunu bir insan. Hani böyle şiddet yanlısı bir insan değil. He.
Hakim bey, hakim bey konuşabilir miyim? İtirazım var benim.
Sus! Burası ciddi bir müessese. Susacaksın.
Tamam hakim bey, pardon.
Evet, seni dinlediğimiz kadarıyla olayın sonrasında e, oğlumuz, sevgili oğlumuz Pratik'in kollarında morluklar, vücudunun belli yerlerinde yaralara rast gelmişsin ve daha sonra oğlun sana anlattığında inanmamışsın. Doğru mu? Efendim bakın, olay tam olarak şöyle gerçekleşti. Sonuçta çocuktur, eski annesini özlemiştir, gerçek annesini diye. Ben de dikkat çekmeye çalıştığını düşündüm efendim. Zaten yeni hanımım hiç böyle şeyler yapmıyor ki efendim. Yani eve geldiğim zaman ev çiçek gibiydi. Tertemizdi, her şey terli topluydu. Hiçbir sıkıntı yoktu efendim. Hı, anladım ben, tamam tamam. Sen artık sus adam. Zaten asıl suçlu kadınmış. Kadınla konuşacağım şimdi. Evet kadın. Söyle bakalım.
Eee, hakim bey şimdi şöyle, eee, Pratik çok sevimli bir çocuk. Ben de onu çok severim. Yani öz annesi kadar iyi olamasam da ona iyi davrandım hep. Bazen kızdığım da oldu, sevdiğim de oldu. O beni yanlış anladı, ağlayıp evden kaçtı annesini özlediği için. Biraz da benim evde olmamı kıskandığı için böyle yapıyor ama yani bir sorun yok aslında. Bence yine de siz verebilirsiniz. İstediğiniz yere verin. Bizim eve gelmese de olur.
Hakim amca, hakim amca yalan söylüyor yine. Beni dövdü. Beni çok kötü dövdü. Evden git dedi. Başımın belası dedi. Ben de evden gitmek zorunda kaldım. Babama anlattım. Babam inanmadı.
Hı, anladım oğlum, anladım. Tamam, sıkıntı yok o ya evladım. Zaten artık bundan sonra devlet korumasında olacaksın. Evet, e, bu olayda suçlu görünen yeni eşinizi iki ay hapis cezasına çarptırdığımız gibi Oğuzhan Bey'in kötü bir baba olmasından dolayı, Oğuzhan Bey kötü bir baba olduğundan dolayı oğlunun e, bütün haklarının devletin tarafından taşınmasını talep ediyoruz. Kabul edildi mi hakimlerim? Evet ediyoruz.
Evet ediyoruz.
Tamamdır, kabul edilmiş durumda. Artık çocuğunuz devlet yurdunda olacak. Ta ki düzgün bir baba olana kadar çocuğunuz devletin yurduna emanet olacak. Duydunuz mu Oğuzhan Bey? Efendim, ama efendim oğlumdan başka kimsem yok. Ha- hanımıma bari para cezası falan verseydiniz. Ne yapacağım ben onlarsız?
Oh, kurtulduk kurtulduk.
Hanım hapis cezası aldın, dalga mı geçiyorsun?
Ya ben o hapisten kurtulurum da bu çocuktan da kurtuldum kurtuldum. Oh olsun, oh olsun ona.
Hakim Bey bir fırsat daha verin lütfen. Yok efendim, yok öyle şey olur mu? Hem suçlusunuz hem bir kez daha şey istiyorsunuz. Yok öyle bir şey. Evet, suçlu olan kadını hapishaneye alalım. Hanımefendi istiyorsanız para cezasıyla kurtarabiliyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum.
Ha, tamam.
Pratik oğlumuzu Brookhaven Adopt Me'sine gönderiyoruz. Evet, çocuk esirgeme yurduna gönderiyoruz. Oğlum Pratik hiç üzülme, tamam mı? Sana orada çok iyi bakılacak oğlum.
Teşekkür edeyim hakim amca.
Ya bir dakika hakim bey, itirazım var, yapmayın.
Teşekkür edeyim.
Pratik benim tek oğlum. Onsuz ne yapacağım? E beyefendi yani evlenmeden önce düşünseydiniz bu çocuk burada heba mı olacak yani bizim korumamız olmasa?
Eh, Ha, Hakim Bey bir şey söylemek istiyorum. Ben e, şöyle para cezasını hemen ödeyip kurtulmak istiyorum. Hapse girmek istemiyorum. Bu çocuğu da istediğiniz yere götürün. E, Yani hiç gelmese de olur. Şöyle buyurun parayı. Heh.
Ya kadın böyle ödenme mi olur ya? A T M'den göndereceksin devlet bankasına ya. Tövbe, yol yordan bilmiyor.
Evet sevgili oğlum Pratik, devlet yurdunda olacaksın. Babanı istersen haftada bir gün görebilirsin, tamam mı? İstiyor musun oğlum, bu hakkı istiyor musun?
Eğer babam gelmek isterse, görmek isterse ben isteyim. Babamı çok seviyorum.
E, tamam oğlum, o zaman buraya yazalım, haftada bir gün görecek. Eğer baban adam olursa gelip seni tamamen alır oradan.
Tamam. Sağ olun hakim amca.
<laughs> Oğlumsuz ne yapacağım ben? <laughs> Canım oğlum, sana nasıl böyle kötülük ettim?
Baba, baba. Üzülme sakın, üzülme. Haftada bir gelir görüşürüz.
Ee,
Ne yapalım?
Oğlum nasıl öyle konuşuyorsun? Ben sana mutlu bir yuva vermek için evlendim zaten. <laughs>
Baba ne yapabileyim? Beni her gün dövüyor bu kadın.
Haklısın oğlum, haklısın. Zaten zaten bu olaylar düzelsin, ben onunla bir görüşeceğim. <laughs> Evet, o zaman ağlamanızı, mağlamanızı başka yerde yaparsınız.
Sen üzülme baba.
Hadi yavaştan evlerinize dağılın. Mahkeme tamamlanmıştır.
Sağ olun hakim bey, sağ olun.
<laughs> Ee, Oğlum, oğlum tekrar görüşeceğiz. Son bir kez sarılayım yavrum sana. Güzel oğlum.
Tamam babacığım.
Canım oğlum, şöyle sarılayım.
Pratik.
Ne oldu?
Gel gel, bir şey diyeceğim sana.
Ben korkuyorum senden. Ne diyeceğim bana?
Pratik, seni dövdüğüm için çok mutluyum. Seni bir daha dövmek istiyorum. İyi oldu sana, iyi oldu. Seni velet seni, senden nasıl kurtuldum? Oh olsun oh. Şimdi bebek gibi sürün oralarda buralarda. Kreşlerde şeylerde.
Babam bir gün gerçeği öğrenecek. Senin kötü bir insan olduğunu bilecek.
<laughs> Sen öyle san. Sen yetimhanelerde sürün. Ben de yeni evlat edineceğim. Babanla beraber yeni çocuğumuz olacak. Sen de yetimhanelerde kal. Pis velet, seni zaten hiç sevmiyordum. Oh olsun oh. <laughs>
<laughs> Yeni evine geldin evlat. İşte burası. Tamam amca. Yeni evim burasıymış. Nasıl bir yer?
Pratik. Gel evladım gel.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba abla. Burası benim yeni evimmiş.
<chuckles>
Öyle dedi. Avukat abi.
Evet. Evet oğlum, e, burası senin yeni evin. Ben de senin ablan olacağım. Her zaman yanında olacağım. Merak etme, burada çok iyi bakacağız sana.
Sağ ol ablacığım.
Hadi gel içeri gel. Çok güzel arkadaşlarım var içeride, gel.
Geliyorum. Merhaba arkadaşlar.
O merhaba, hoş geldin kanki.
Hoş bulduk.
Çocuklar, Pratik, Pratik e, aramıza yeni katıldı.
Al sen.
Bundan sonra bizimle yaşayacak. Ona çok iyi davranın, onunla çok iyi arkadaş olun, tamam mı?
Tamam öğretmenim. Al sana ö- ayıcığımı vereyim kanka.
Teşekkür edeyim.
Hadi gel bir de sarılalım.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, merhaba.
Merhaba.
Merhaba Pratik, hoş geldin. Çok mutlu oldum. İyi ki geldin. Çok tatlı bir arkadaşsın.
Hoş geldin Pratik.
Ben de çok mutluyum. Yeni kardeşliğim oldu.